Kolay gelsin.
Ay saçlarım çok güzel oldu.
Kolay gelsin.
İyi günler, yine bekleriz.
Bitti efendim fönünüz.
Ay, teşekkür ederim.
Güle güle yine bekleriz. Oh.
Kalmadı değil mi başka kimse?
Ay ne yoğun bir gündü. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Ay bir sürü işlem yaptım. Manikürüydü, pedikürüydü, saçıydı, fönüydü derken ellerim yıprandı. Bir krem süreyim ben ya.
Ya o değil de ben o köy salçasını sattım mı bunu?
Ne? Domates püresinin ne işi var kremin yerinde ya?
Ha?
Aa!
Bunu arıyorum işte, bu köy salçası, domates püresi değil bu.
Salçanın benim kremimin olduğu yerde ne işi var? Benim kremim nerede peki?
Ne bileyim nerede canım aa.
Aa! Ne garip. Aa! Saç losyonunun senin rafında ne işi var? Bunu satmayı mı düşünüyordun acaba?
Hayır canım, niye ben satayım senin saç losyonunu? Ne alakası var? Ha? Bu saç masajı sana ait değil mi bu?
Evet.
Düzleştirici.
Ne ara sana geçmiş bu? Bu benim tezgahımda un ve tuzun, şekerin ne işi var? Pirincin ne işi var?
Sen yeni bir cilt bakımı denemişsin herhalde. Alayım onları ben lütfen.
Aa ne garip.
Açılmamış değil mi bunlar? Ha iyi, satarım. Oh, salça sosum dökülür. Ha, onu da düzelteyim.
Ben de bunları yerine koyayım bari. Saç düzleştirici. O da. Aa. Saç losyonunun yeri burası ama bu konserveler buraya gelmiş. Ümit bunlar da senin sanırım.
Aa.
Konserveler.
<laughs> Meyve konservesi, bezelye konservesi.
Ben hala kremimi bulamadım bu arada.
Ayşe bu sana ait. Aa, bu maşa değil mi? Ötekisi düzleştiriciydi, bu maşaydı.
Evet bu saç maşası.
Anlamıyorum sizin aletlerinizi.
Burası. Mayonez. Et yemeği.
Ayşe bu et pişmiş et yemeği dedin ya, bu aslında ben bunu çiğ olarak satıyordum. Ne yaptınız siz bunu buraya koydunuz, bu tırnak kurutma aletinin içinde mi pişirdiniz? Ne yaptınız bunu?
Tabii ki ben pişirmedim. Yani o kadar yoğunduk ki az önce müşterinin bir tanesi pedikür yaptırırken bir şeyler yiyordu. Muhtemelen senden aldı, alışveriş yaptı, sonra da yedi ve herhalde <laughs> o yüzden bu kargaşa şu an var.
Ha doğru. Et sattım ben, doğru, et sattım da nerede pişirdi hala çok merak ediyorum.
Al. Peki benim bu saç düzleştiricim senin market rafında ne arıyordu acaba?
He şimdi hatırladım. Ver onu, ver bak. <laughs> Bu poşet ücretli ya. Elimde de çok poşet kalmadı. Ben bunu böyle düzleştirip düzleştirip isteyen müşterilerime <laughs> satmayı hayal etmiştim. <laughs> Sattım da zaten birkaç tane.
He.
Böyle bir şey işte.
Benim sanki hala bir şeylerim eksik gibi. Ben en son krem arıyordum. Nerede?
Senin birkaç şeylerinden bir şeyler burada. Bunlar galiba senin fön makinenin saç şekillendirme uççukları. Aa, makarnalarım az kalsın kokacakmış. Bunun burada ne işi var? Yüz maskesi mi? Havucun yanında. Neden olmasın? Tabii. Al.
Patlıcan ve biber senin galiba.
<laughs> Al bunları. İyi, bir şey olmamış.
Ay, bunlar nasıl geçmiş olabilir ben anlamadım ki.
Satılacak durumdalar.
Heh, krem. Bu saç kremi gerçi. Neyse bunu buraya koyalım. Diğer parfümü de buraya. Evet.
Evet, diğer raflarda bir şey yok gibi.
Var var, olmaz olur mu?
Dur dur.
Bak.
Dolabın içine bir bakalım.
Heh, işte aradığım el kremi.
Aa!
Buradaymış.
Bu ojeler de sana ait galiba.
Evet evet, onlar da benim. Şuraya koyayım ben şöyle. Heh, şu el kremimi de bir süreyim artık.
Evet.
Evet.
Ayşe, bu kadar eşyamız birbirine karıştığına göre ya hesaplarda karıştıysa?
Ay dur, onu akşamüstü muhasebesini yaparken çıkartırız. O kadar yoğun bir sabah saati geçirdik ki. Benim üst üste müşterim geldi. Senin marketin çok kalabalıktı. Tabi acıkan müşteriye senden ben bir şeyler aldım falan filan derken o kargaşalık o yüzden oldu ama sanırım şu an hallettik, yerleştirdik gibi.
Hı.
Ha? Ne dersin?
Umarım, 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 umarım.
Oldu sanki. Tamam. Neyse. Birazdan bir müşterim daha gelecek. Ben son kontrollerimi de yapayım. Sonra müşterim beklemeye başlayayım.
Ben akşama bırakmadan şu hesabı ben kendim bir kontrol edeyim hafiften. <laughs> Şu kıyafetin üstüne bu olmuş mu ya? Ne kadar çirkin giyinmiş.
Onu beğenmiş giymiş. Sana ne acaba?
Ama yani. Aa, bir dakika, mesaj geldi. Ha! Aa! Ha! Ayşe.
Ne oldu ya?
Ayşe, kabul edildik. Kabul edildik.
Niye kabul edildik?
Ya ben bir yetenek yarışmasına başvurmuştum da oraya kabul edilmişiz. Yalnız detaylarda bizden şey istediler. İki tane numara bulmamız gerekiyormuş. Bu numaralarla bizi seçmeleri alacaklarmış ama ödül çok büyük.
Bizim yeteneğimiz ne ki?
Hı. Dur, top çevirmeyi deneyeyim, ben bir top bulayım geleyim.
Ha, oldu. Tamam sen şimdi gelme, ben seslenince gel, tamam mı?
Tamam.
Dur bir fikrim var.
Ümit gelebilirsin.
Ay toplu. Aa, aa, aa! Ana Ayşe.
Efendim.
Nasıl yattın havada yatıyorsun. Millet havada yürüyeyim. Sen yatıyorsun bayağı.
Uçuyorum değil mi?
Bayağı bildiğin o yatarak uçuyor. Nasıl yaptın?
<laughs> Aç, aç, aç ortaya aç.
Bir dakika. Bakayım.
Aç yoruldum, aç ortaya aç. İşte böyle.
Ha, şuna bak.
Evet. Böyle çubukları kullanırsak havada uçuyormuş gibi görüntü yakalayıp bence yarışmaya katılabiliriz diye düşünüyorum.
O zaman şimdi benim bir numaram daha geldi aklıma. Ha, geliyorum.
Tamam.
<laughs> Bu numarayı ben internette görmüştüm. Bayağı da güzel bir numaraydı. Bak bak şimdi bak ne yapıyorum. Hop. Neredeyim ben? Yokum, gördün mü?
<laughs> Çok yaratıcı gerçekten.
Kaybolabildim mi? Güzel oldu mu?
Yap bakayım bir de.
Bir daha yapıyorum bak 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 nasıl kayboluyorum. Buradayım ama şimdi <laughs> olmadı mı?
Hayır.
Tamam, istiyorsan bir de sen dene.
<clears throat>
Gel gel.
Benim daha başka fikrim var. Sen asıl şimdi buna bak.
Aa, hadi bakalım.
Bak şimdi. <clears throat>
Hı hı. Bu mudur ya? <laughs>
Bence çok yaratıcı. Bence en yaratıcı kabul edelim şu uçma numarasıydı.
Evet, ayakkabıların ucuna takıp uçma numarası.
Evet.
Ama benim kapı numarası da fena değil. Ben onun üstüne çalışırsam daha güzel olacak bence.
Çok hızlı bir şekilde bırakıp kaçarsam belki <laughs> olabilir belki.
<laughs> Hey, tamam o zaman ben bu kapı numarasına çalışıyorum.
Tamam.
Zaten seçmeler bir hafta sonra, bir haftaya kadar bence ben mükemmel bir şekilde kaybolabilirim diye düşünüyorum.
Pes gerçekten.
<laughs>
Tamam. Katılıyoruz gerçekten yani.
Katılıyoruz, bence mükemmel bir numara.
<laughs> Peki tamam o zaman.
<laughs> Hoşçakalın.
Umarım kazanırız. Görüşürüz. Önce maşayla saçlarını kıvırcık yapacağım. Güzelce dolayalım.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kadın zaten senden topuz istedi. Sen niye böyle yuvarlayıp böyle kabartıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ki o saçına?
Kabarık bir topuz istedi. Kıvırcık kıvırcık olacakmış. O yüzden saçlarını kıvırcıklaştırıyorum. Hem ayrıca senin işin yok mu ya? Niye karışıyorsun benim işime?
Sence işim varmış gibi mi görünüyorum? Baksana müşteri yok. Kabarık topuz. Ya sen olmuş kaç artık daha kabarık topuz diye bir şey mi kalmış ya?
Ya müşteri öyle istiyor. Ne yapabilirim?
Evet, bu tamamdır.
Hala düz, bence tam kıvırcık olmadı. Biraz daha çek.
Ya sen karışmasana, sen kendi işine bak. Raflarını falan düzenle, bir şey yap. Eksik falan listesi çıkar.
Yaptım.
Aa. Burayı da kıvırıp bıraktım mı? Tamamdır. İşte topuzunu yaptım. Harika oldu.
Evet, gayet güzel. Yalnız ben saçıma sim de alabilir miyim lütfen? Çok önemli bir kutlamaya gideceğim de.
Sim mi?
Sim mi? Sim ne be? Sim mi kaldı?
Genelde çocuklar istiyor da bazen. Tamam, yalnız şu an burada sim yok. Depoda olması gerekiyor. Ben hemen getiriyorum. Beklerseniz geleceğim hemen.
Ay inanmıyorum. Sende de bu sim var yani gerçekten. Pes. Abi şunun topuzuna bakın ya. Bir kafası var. Bir de kafasının arkasında bir kafa daha var. Baksanıza. Baksanıza. Ha, efendim? Ayşe Hanım hemen geliyor. <laughs> Saçınızı kontrol etmemi istedi. Ha, tamam. Açı ölçer. Oy. Boya fırçası. Ne oldu? Şurayı düzeltmemi söyledi Ayşe şimdi az önce de. Ha, tamam. Kumanda.
Buldum. Allah geliyor. İşte simi getirdim. Getirdim simlerinizi. Ne yaptın sen? Ne bu kafasına gel.
Kadının topuzu o kadar çok büyük ki baksana hiç belli bile olmuyorlar. Süs gibiler. Bir de üzerine sim tam güzel olur.
Ya sana ne, kadın böyle istiyor, böyle seviyor. Ben ne yaptım işte, niye bozuyorsun sen? Kızdıracaksın şimdi müşterimi.
<laughs> Ay niye canım, bak fırça var, açı ölçer var, kumanda var.
Ne oluyor orada?
Yani.
Hanımefendi, siz buradan beğendiğiniz simi seçin. Ben şöyle koyayım. Son küçük bir işlem yapacağım ben saçınıza. Ah Ümit. Ah.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda, sıkıntı yok. Bu pergel buraya sıkışmış, nasıl çıkartacağım?
Anlamadım ne? Az önce arkadaşınız düzelttiydi. Siz bozuyor musunuz şu anda?
Yok yok, o düzeltmiş tabii, düzeltmiş, çok güzel düzeltmiş.
Aa!
Gülme. Gülme şimdi fark edecek, kızdıracaksın. Senin yüzünden bozuldu işte. Ya niye diye kadının saçına pergel takıyorsun?
Simlerin annesi gibi oldu. O kadar çok kabarıktı ki bence bir işlevi olmalıydı onun. <laughs> Saklama alanı.
Nasıl düzelt? Gülme, gülme diyorum sana.
Buradan bence oradan çekim bile yapabiliriz.
Bir problem mi var?
Hemen yok yok yok, bir problem yok. Hemen şimdi şurayı hallediyorum.
Onlarla.
Simi de döktük mü? Tamam.
Siz rengini seçtiniz mi simin?
Hala dalga geçiyorsun ya.
Ben kıyafetimle uyumlu olacağını düşündüğüm için kırmızı ve yeşil seçtim.
Kırmızı. Gülmesene, gülme diyorum.
İyisin.
Gülmesene.
Pardon hanımefendi, şöyle bir dönüp bakar mısınız acaba? Kesin bence renk körlüğü var bu kadında. Acaba Ayşe Hanım'ın üstündeki kazak ne renk görebiliyor musunuz?
Kırmızı neden?
Renk körlüğü yok bunun. <laughs>
Tamam sen karışma. Tamam, ben şimdi istediğiniz renk simi dökeceğim, merak etmeyin.
Şu yüzden sordum, zevkinize hayran kaldım. Bunun üstüne ne renk gider diye soracaktım.
Ah, evet, çok zevkliyimdir. Teşekkür ederim. Simimi dökmeyecek misiniz?
Dökeceğim, dökeceğim hemen. Dökmez miyim? Kırmızıyı ayarlayalım da. <laughs> Döküyorum. Evet.
Ay, üstümdekiyle harika olacak. Ha, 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 ha. Yeşili de dökelim.
Yeşil konusunda emin misiniz?
Neden?
Yok. <laughs> Hemen döküyorum. Güzel. Çok güzel tercih.
Ah, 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 ah. Harika olduğumu düşünüyorum.
Çok harika oldunuz.
Artık kutlamaya gidebilirim. Bütün gözler benim üzerimde olacak. Size iyi günler.
Tabii tabii.
<laughs> Güle güle.
Tam gülme artık sen de ya.
Bütün gözler üzerinde olacak kesin canım. Öyle bütün şişeyi boşalttırdı üzerine.
Olabilir. Zevkler ve renkler tartışılmaz bir kere. Dalga geçme.
<laughs> Disko topu diye onu böyle kafasını koysalar zaten iki tane top arka arkaya değişik kombinasyon.
Her yerime de sim bulaştı. Neyse.
Ama niye parıl parıl, çok güzel. <laughs>
Neyse tamam. Bugünlük bu kadar. Son müşterim. Ben artık gidiyorum. Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Hoşça kal.
Güle güle git tabii. Güle güle. Benim de müşterim yok. Ben niye bekliyorum? Ben de gidiyorum o zaman. Hoşça kalın. <laughs>